Adventure İstanbul'dan merhabalar. Biliyorsunuz rotalar serimiz var ve şimdi de yine ülkemizin enfes rotalarından bir bölgeyi size aktarmaya çalışacağım. Öncelikli olarak bu rota kaç gün? Bir haftalık bir rota. Bir haftası olan yola çıksın. Peki neresi rotamız? Doğu Anadolu'nun çok fazla popüler olmayan güzel rotaları. Rotamız bir hafta sürüyor. Malatya'dan başlıyor ve Erzurum'da bitiyor. Neden Malatya ve Erzurum? Herkes Türkiye'nin her yerinden Malatya'ya gidebilir ve herkes Erzurum'dan tekrar şehrine dağılabilir. Peki rotamızın özellikleri neler? Rotamızın özellikleri genel olarak gidiş geliş yollar, tarihi yerler, özellikle doğal alanlar, vadiler, kanyonlar, mağaralar, yeşillikler, tepeler, dağlar, köyler ve küçük kasabalar. Benzine dikkat edelim. Depomuz her benzinci gördüğümüzde dolduralım. Rotayı iyi hesap edelim. Peki en iyi mevsim hangisi bu rota için? En iyi mevsim 15 Mayıs ve 15 Haziran, 15 Eylül ve 15 Ekim. Evet, rotamız başlıyor. Malatya'dan pazartesi sabahı uyandık. Motorumuzun her şeyi tamam, bakımı tamam. Bir de F klavyeymiş. Olsun, F klavye olsun. Malatya'dan sabah başlıyoruz ve Ansır mağaralarına gidiyoruz. Ansır mağaraları 65 kilometre uzaklıkta. İki tane yol var. Eğer vaktiniz varsa şu rotayı tercih etmenizi öneririm. Buradan geliyoruz ve Ansır mağaralarına gidiyoruz. Ansır mağaralarının özelliği ne? Ansır mağaralarının özelliği çok kadim olması, 2500-3000 yıllık yerleşim yeri olması. Google'dan bakın ve Ansır mağaralarıyla ilgili bilgi toplayın. Peki durak ekle diyoruz buradan. 65 kilometre burası. Nereye gideceğiz buradan? Hop, Girmana Kanyonu'na gidiyoruz. Girmana Kanyonu yaklaşık 85 kilometre. Evet, Hekimhan ilçesindeki Girmana Kanyonu'na gidiyoruz. Girmana Kanyonu'nu da size göstereyim. Evet, buyurun size Girmana Kanyonu. Girmana Kanyonu'ndan sonra hedefimiz Arapkir. Arapkir'de bir Kozluk Çayı var. Kozluk Çayı'nda bir Ümit Dayı var. Ümit Dayı bir klarnetçi. Tarzan gibi yaşıyor. Özgün bir adam. Ümit Dayı'yı bulursanız sohbet etmeye çalışın. Gerçekten özel bir adam. Girmana Kanyonu'ndan sonra farklı bir yoldan bizi götürdü. Şu yolu tercih ederseniz, farklı bir yoldan. Motorcu mümkün olduğu kadar geldiği yoldan dönmez. Bu yolu tercih etmenize fayda var. Şu an için toplamda 222 kilometre etti. Burada küçük kasabalardan, köylerden geçeceğiz. İnsanlara selam verelim. Bolca çaylarını içelim, duralım. Mümkünse politik sohbetler, sorular sormayalım, yorumlar yapmayalım. İnsanlar bıkmışlar. Bıkmışlar siyasi gündemlerden. Mümkün olduğu kadar nasıl yaşıyorsunuz, ne yapıyorsunuz, burası nedir, ne seversiniz, müziğiniz nasıl? İnsanları tanımaya çalışalım. Kendimizi anlatmayalım. Gezgin kendini anlatmaz. Sorarlarsa tabii ki söyler de. Gezgin ben şöyleyim, ben böyleyim, ben şunu yaptım, ben bunu yaptım, şunu yaparım, bunu yaparım diyen adamdan gezgin olmaz. Gezgin tanımaya çalışır, öğrenmeye çalışır. Sorarlarsa tabii ki insanlar kendinizi ifade edin, anlatalım, kendimizi söyleyelim ama daha çok öğrenelim. Gezgin ölene kadar öğrenen adamdır. Onun için özel adamdır. Kozluk Çayı'na geldik, oturduk. Bu arada 222 kilometre oldu ama bu 222 kilometrede yarımşar saat Ansır Mağarası, Girmana Kanyonu, Kozluk Çayı hepsinde birer saat zaman geçirdiysek sabah başlamıştık 9'da teker döndü diyelim. 3-3,5 saat yol, 3 saatte bizim molalarımız etti birer saatten etti 6,5 saat. Saat kaça geldi? 9 6'da ne yapar? 15 saat oldu. 15 saat öğleden sonra 3'teyiz. Yatacağımız yere yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Peki son hedefimiz neresi? Evet, burada yatacağız. Son hedefimiz uyuyacağımız yer çok güzel ve çok özel bir yer. Hepiniz hemen hemen çok biliyorsunuz. Neresi orası? Kemaliye. Yani tarihteki adıyla Eğin. Çok güzel bir kasaba, çok güzel bir vadi. Eğin'e gidiyoruz. Arapgir'le Eğin'e varırken o baraj etrafındaki yollar çok güzel, virajlar çok güzel, tepeler, dağlar şahane. Bolca kamera alın, fotoğraf alın. Motorunuzu 3. vitese atmanın neredeyse imkanı yok. Viraj seven arkadaşlar için iyi, manzara sevenler için iyi. Bolca durun, çay için, küçük işletmelere selam verin. Bakalım kaç saat edecek Kemaliye taş yol. Evet, toplamda bugün 272 kilometre yaptık. 4,5 saat tuttu. 3 saatte mola verdik. 7,5 saat. Oldu sana saat 16.30 17 gibi. Gerçi yazın 20 gibi güneş batıyor. Kalacağımız yeri erkenden ayarlayalım. Yemeklerimizi yiyelim. Mümkünse kasabanın içinde yürüyerek yaya bir tur atalım. Muhakkak başka motorcular vardır oralarda gezen. Onlarla sohbet edelim, öğrenelim. Başka gezginler var. Bisikletliler, karavanlılar, başka ülkelerden insanlar var. Sohbet etmeye çalışalım. Bir şeyler öğrenelim. Kendimizi geliştirelim. Birinci günü kapattık. Şimdi geçiyoruz ikinci güne. Sabah Kemaliye'den uyanacağız. Şimdi ben bunları sileyim tekrar. Kemaliye biliyorsunuz orada bir karanlık kanyon var. Meşhur mağaralar var. Biraz toprak yol seven, macera seven, adventure seven arkadaşlar kanyonu bitirip geri gelebilirler. Kanyonun hikayesini, mağaraların, o tünellerin nasıl açıldığını öğrenelim. Belgesellerde konu olmuş, birçok yazıya konu olmuş. Bilelim. Ülkemiz için çok değer. Hafta sonu Yunanistan'daydım. İtalyan gruplarla karşılaştım. Motorcu gruplar ve hepsinin rotasında Karadeniz'e giden de Mardin'e giden de muhakkak Karanlık Kanyonu, Kemaliye'yi rotaya koymuşlar. Çok değerli bir yer. Motosiklet dünyası için bütün gezegende çok değerli bir rota. Oranın tarihini bilelim. Motorumuzun uygun olduğu kadar o kanyonu bir gezip gelelim. Diyelim ki sabah kalktık. 9'a kadar kahvaltımızı yaptık. Güzel bir, çok güzel oteller var, pansiyonlar var Eğin'de. Kahvaltımızı güzel yaptık böyle nehre doğru, vadiye doğru bakarak ve olsun öğlen 12. 12'deyiz ve 12'de Kemaliye'den ayrılalım. Nereye gidelim? Recep Yazıcıoğlu Köprüsü var. Meşhur vali, Allah rahmet eylesin. Çok özel bir adamdı ülkemiz için. Kazalandırılan büyük insanlardan bir tanesi. Bir otomobil kazalandırmasında hayatını kaybetti. Şimdi buradan nereye gidiyoruz? Evet, hepimizin bildiği ama çok azımızın gittiği Çemişgezek'e gidiyoruz. Tunceli'nin Çemişgezek ilçesine gidiyoruz. Çünkü orada yolun üstünde mağaralar var. Yine yerleşim yerleri var. Çemişgezeklilerin indelikleri dediği mağaralar var. Onları gezmek için mümkünse Çemişgezek'te bir çay içmek için oraya gidiyoruz. Bakalım. Evet, Çemişgezek Tunceli. Kemaliye'den 90 kilometre. Bakın şuradaki virajları görüyor musunuz?
Enfes yollar, enfes, öf. Dağlar, tepeler, köyler, müthiş. Virajları görüyor musunuz? Harika. Çemişgezek'e geldik. Yani 1,5 saatlik bir rota. 90 kilometre, 1,5 saat. Bir sağa bir sola böyle. Yol güzeldi. Ben en son 2 yıl o falan oldu. 2 yıl mı oldu? 3 yıl da olmuş olabilir. Bir Yıldıray'la bir o bölgeye turlamıştık. O zaman yol güzeldi. Zannediyorum şimdi de güzeldir. Gidiş gelişli bir yol. Çok fazla araç yok ama derin kanyonlar var. Özenli sürmekte fayda var. Biz geziyoruz zaten. Ama viraj seven arkadaşlar için de güzel bir rota. Çemişgezek'e geldik. Diyelim ki biz yine bir saatlik rota koyalım. Saat oldu 13.30, 14. Hedef ekle. Nereye gidiyoruz? Pertek'e gidiyoruz. Pertek'te ne var? Pertek Kalesi var. Özgün bir kale. Çok bilinen bir yer değil ama Pertek Kalesi şöyle bir yer. Pertek Kalesi artık baraj gölünün içerisinde kalmış durumda. Sivri bir tepede. Oraya kadar gitmek mümkün. Orada bildiğim kadarıyla küçük bir çay işletmesi vardı ama şu anda yine var mı bilmiyorum. Devam ediyor mu? Orada oturup çayımızı içersek, termostaki çayımızı içsek de olur. Güzel göl manzarasında çok hoş olur. Bu akşam Tunceli'de yatacağız. Pertek'ten Tunceli'ye geçiyoruz. Toplamda şu an 192 kilometre oldu. 3 saat. Ama Çemişgezek'te mola verdik. Kemaliye'den 12'de çıktık. Ondan sonra Pertek Kalesi'ni gezdik, çay içtik ve Tunceli'ye sürdük. 3 saat 21 dakika diyor. Saat 15.30 civarlarındayız. 3'te mola verdik. 18.30 oldu. 19'a yaklaşıyor. Kalacak yerimizi Tunceli'de ayarlayalım. Güneşin batışına 1 saat var. Tunceli'de gezelim. Tunceli gerçekten çok özgün bir şehir. Ben çok sevdim Tunceli'yi. Çok da güzel bir şehir. Çok samimi insanlar. Herkese selam verin. Çayını için, muhabbet edin. Tunceliler dünyanın birçok yerinde yaşıyorlar ve çok onlardan neler öğrenebiliriz? Kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Nasıl yapıyorlar? Eski tarihler, eski isimler, eski yaşam biçimleri, eski fotoğraflar. Ne öğrenebilsek bir kelime bile seyahatte cebimize koysak daha sonraki hayatımız için bir kârdır. İnsanlarla bolca sohbet edelim ve onları dinleyelim. Peki Tunceli'de ne var? En önemli şey Munzur Vadisi var. Munzur Çayı'nın ki vadi çok güzel, çok özgün milli park biliyorsunuz. Vadinin beni en çok şaşırtan şey karacaların, dağ keçilerinin, yaban keçilerinin yola inmesi. Yol hep taşla doluydu. Yolun üstünde sürekli taşlar var. Dedim bu nasıl düşüyor? Meğer dağ keçileri yukarılardan, tepelerden aşağıya atıyorlarmış. Munzur Çayı'nın gözeleri çok güzel. Orada Aleviler için çok kutsal noktalar var. Oralara uğrayın. İnsanlar o ritüellerini için yapıyorlar. Anlamları nedir? Onları sorun, öğrenin ve motor sürmenin keyfine varın. Hava güzelse enfes bir rota Munzur Çayı. Fakat gidip gelmesi neredeyse 5 saati buluyor. Tunceli'den ayrıldınız. Biraz bu sabah erken çıkın ve mümkün olduğu kadar öğlene kadar Munzur Çayı'na, Ovacık'a gidip dönmeye bakın. Bakalım Tunceli'den kaç kilometre? 75 diye hatırlıyorum. Munzur Gözeleri yazalım Tunceli'den. Evet, iki tane rota var. Biri 90 kilometre Hozat'tan Ovacık üzerinden. Biri Ovacık ve Hozat üzerinden. Bu rotayı dün yapmıştınız. Dün buradan geldiğiniz için bu sefer diğer rotayı gidip gelebilirsiniz. Ve tekrar bu rotayı sevdiyseniz bir route yapabilirsiniz. Ama yaklaşık neredeyse 150 kilometrelik bir yol var gidiş geliş. Bu 150 kilometre demek en az 5 saat demek. Orada bir şeyler yiyeceksiniz, içeceksiniz, gözeleri gezeceksiniz. Diyelim ki bu sabah 8'de teker dönse saat 13'te biz nereye geldik? Tekrar Tunceli'ye Döndük. Tunceli'ye dönmeye gerek yok zaten de. Buradan çünkü şeye gideceğiz biz. Hedef ekle diyelim. Buradan Gözeler'den döndükten sonra nereye gidiyoruz? Bingöl'ün Kiğı ilçesine gidiyoruz. Telaffuzu hep bana çok ilginç gelmiştir Kiğı'nın. Kiğı Bingöl. Toplamda 245 kilometre yaptık. Bugün gittik ve geldik. Kiğı'nın özelliği nedir? Kiğı'nın özelliği bir kere meşhur, hepimizin börekçiye gidince sorduğu Kürt böreği Kiğı'da icat edilmiştir. Dolayısıyla orada da var bu böreği yapanlardan. Kürt böreğini orada yemenizi tavsiye ediyorum. Hatta yanlış bilmiyorsam mucidin, yani bu böreği ilk yapan ustanın orada bir dükkanı olması gerekiyor. Buradan nereye gideceğiz? Buradan peri bacalarına gideceğiz. Hangisine? Tabii ki Kapadokya'dakine değil. Buban peri bacalarına gideceğiz. Kiğı'ya çok yakın Buban peri bacaları. Şöyle görsellerden göstereyim size. Çok büyük bir yer değil Buban peri bacaları ama peri bacası denen şey tek orada değil. Evet, Buban peri bacaları yola yakın olduğu için burayı da görebilirsiniz. Bir işletme yoktu benim bildiğim kadarıyla en son. Bir işletme açılmış mıdır bilmiyorum ama bölgede orada yakında bir işletme yoktu. Termosunuzdan çayınızı içebilirsiniz, fotoğraf çekebilirsiniz. Şimdi nereye gideceğiz? Toplamda 7 saat oldu bizim yolumuz. Sabah 8'de dönmüştü. Saat şu an 15 civarları. Eğer sadece motor sürdüysek. Siz buna 4 saatte şey koyun, molaları koyun. 10 saat 19, akşam güneş batmak üzere, güneşin batışına 1 saat var. Bu akşam Bingöl'de konaklayacağız ama Bingöl'de konaklamadan önce bir şelale var. Çır Şelalesi denilen. Oradan geçerek peri bacalarına yakın bir bölge. Çır Şelalesi'nde gezdikten sonra Çır Şelalesi nasıl bir yer derseniz şöyle bir yer. Sevgili Can Kurgu'da koyacaktır onları. En güzel fotoğraflarını. Çok masalsı bir görüntüsü var. Eğer doğru zamanda Mayıs'ta giderseniz çok masalsı bir görüntüsü var. Çır Şelalesi'nde fotoğrafımızı çektik, muhabbetimizi yaptık, çayımızı içtik. Şimdi bu akşam Bingöl'e gidiyoruz. Bingöl'de kalacağız. Fakat Bingöl'ün nesi meşhur? Bingöl'ün kavurması meşhur. Toplamda 9 saat etti. Bingöl'de konaklayacak yerimizi ayarlayalım. Bugün gerçekten yorulduk. Çok yer gördük ve kavurmacıda kavurmalarımızı yiyelim. Şu anda 9 saatlik bir kilometre çevirdik. Siz buna 5 saatte şey koyun, 14 saat etti. Bugün yoğun bir gündü. 8'de değil de 7'de dönerse teker daha güzel olur. Bütün şehirlerimiz güvenli. Bütün şehirlerimizde insanlarımız iyi. Karanlıkta zaten motosikleti dünyanın hiçbir yerinde sürmemeye çalışıyoruz. Güneş batmadan konaklayacağınız yere varmakta fayda var. Peki bugün ne var? Bingöl'den kalkacağız. 4. gündeyiz ve akşam Van'ın Edremit ilçesinde konaklayacağız. Sabah kalktık. Mümkünse erken kalkalım. Akşamın tadını çıkaralım. Bingöl'de yüzen adalar var. Meşhur. Bingöl merkezden 60 kilometre ileride yüzen adalar. Belki duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Çok fotoğrafik olarak da çok güzel. Orada işletmeler de var yüzen adalarda. Konaklayabilirsiniz. 60 kilometrelik bir sürüş de bayağı bir saat sonra. Orada dinlenin. Bir yarım saatinizi geçirdiğinizi varsayıyoruz yüzen adalardan.
Yüzen Adalar'dan tekrar marşa basıyoruz ve yakındaki il olan Muş'a geliyoruz. Muş Ovası'ndan geçerek dümdüz. Muş Ovası'nın sabah siste görüntüsü çok güzel olur. Muş'ta meşhur kavurmacılar var, meşhur kebapçılar var. Çok iyi tarihi bir kebapçısı var şöyle çok dar bir sokakta. Bir sürü insan bölgene gelip orada kebap yiyor. Gerçekten çok lezzetliydi ve kalabalıktı. İnsanlar ailecek falan geldikleri bir yer. Ama kahvaltıyı siz Yüzen Adalar'dan önce Bingöl'de yapmış mıydınız, ne yaptınız? Onu iyi planlamak lazım. Hafif yiyip orada bir kebap da yiyebilirsiniz. Şu an saat 135 kilometre oldu ve 2 saat oldu. Yüzen Adalar'da da mola vermiştik. 1 saat oradan koyalım. 3 saat. Saat 8'de çıkmıştık sabah. 11. Acıkmaya da başlamışızdır sanki. Ne bileyim yani. Muş'ta da mola verdik. 1 saat. Saat oldu 12. Evet, artık teker döner. Peki nereye gideceğiz? Yine bir milli parka gideceğiz ve biraz yükseğe çıkacağız. Nemrut Krater Gölü'ne gideceğiz. Nemrut Krater Gölü'nde neye dikkat ediyoruz? Ayılar böyle yarı evcilleşmiş vaziyette. Dikkat edelim. Bakalım kaç kilometre Muş'tan sonra? Evet, 100 kilometre. Arada küçük köyler var. İsterseniz küçük çay molaları çok uzatmadan böyle 10 dakikalık, 15 dakikalık molalar verebilirsiniz. Van Gölü'ne iyice yaklaştık. Nemrut Krater Gölü'ne çıktık. Gitmeden fotoğraflarına bakın. Orada işletmeler var. Gayet disiplinli bir turistik alan. Göle çeşitli yerlerden araç girişi yasak. Herhangi bir yerden araç girişi yasak. Yaya motoru park edeceğiniz yerler gösterilmiş ama bir nokta var çok yakın göle. Motorunuzu ille görmek isterseniz orayı orada göreceksiniz. İşletmeler var. Yemek yiyebilirsiniz. Keyfinizi çıkarabilirsiniz. Gerçekten çok özel bir yerde olduğunuzu hissedeceksiniz. Akdamar Adası 130 kilometre ve uzun bir yol var. Arada mola da verelim. Akdamar Adası'na motorla geçiliyor. Motorunuzu iskelede bırakıyorsunuz. Emanete bırakın oradaki işletmelere. Adaya geçip gelin. Ada gerçekten çok özel. Orada 1000 yıllık bir kilise var ve Ermeni vatandaşlarımız için de çok önemli bir kilise o. Ada bir milli park. Tavşan Adası da deniyor. Tavşanlar belli zamanlarla toplanıyor. Hemen yüzünüzü döneceğiniz bir ne var? Artos Dağı var. Meşhur Vizontele filmindeki Artos Dağı Akdamar Adası'nın karşısında. Oraya doğru fotoğraf çektirin. Akdamar iskelesinden gidip gelmek, orayı gezmek en az 2 saatinizi alacak. Bu 2 saat içerisinde saat oldu. Akşama doğru yaklaşıyor. Şimdi hedefimiz neresi? Konaklayacağımız Van'ın Edremit ilçesi. Edremit Van'ın ilçesi, Van'a çok yakın, kafeleriyle meşhur bir sayfiye ilçesi. Çok güzel bir ilçe. Akşam orada konaklarsanız, yani şehir Van artık bir metropol biliyorsunuz. Van'a gitmeden Vanlılar da Edremit'e gelip akşamlarını orada geçiriyorlar. Nargilelerini içiyorlar göl manzarasında. Orada geçirmenizi tavsiye ederim. İnsanlarla sohbet edin, yeni şeyler öğrenin. Lütfen kimsenin kafasını ütülemeyin. Kendimizi geliştirmeye bakalım. Gerçekten çok sıcak, samimi, içten insanlarla karşı karşıya olacağız. Van'ın kahvaltısı meşhur biliyorsunuz. Edremit'te de yapabilirsiniz. Van'da hem şehri göreyim diye bir mekanda da yapabilirsiniz. Burada benim önerim Van'da yapın. Hem şehri görün. Biraz orada vakit geçirin. Şimdi 5. gündeyiz. Edremit'te uyandık sabahleyin. Benim önerim Van merkezde kahvaltı yapın. Van merkez Edremit'e çok yakın bir yer. Yani 35-40 dakikada gidebileceğiniz bir yer. Duble bir yol. Çok şey bir yol değil. Bir özelliği olan bir yer değil. Van merkeze geldiniz. Van kahvaltısını yapın. Van'da birkaç saat tur atabilirsiniz ama şehir trafiği Türkiye'de gördüğüm en sıkışık trafik. Gerçekten milim bana mı öyle denk geldi bilmiyorum. Son gittiğimde geçen yılki Afganistan gezisinde uğramıştık Van'a ve ilerlemenin imkanı yoktu. Motosikletle dahi çok zor ilerledik. Planı iyi yapın. Şehir kalesini gezebilirsiniz. 2500-3000 yıllık bir şehir biliyorsunuz Van. Urartulardan kalan kaleler var. Zaman ayıracaksanız iyi planlayıp devam edebilirsiniz. Nereye gidiyoruz? Muradiye Şelalesi'ne gidiyoruz. Doğru zamanda gittiyseniz, bahar sonunda gittiyseniz, baharın iyi zamanda gittiyseniz şelalenin görüntüsü çok güzel. Orada balık yiyebilirsiniz. Hemen yakınında, gelmeden hemen yakınında bir şeytan köprüsü var. Van'da, Muradiye'de şeytan köprüsü var. Çok kısa bir köprü. Belki de şu odanın içi kadar ama o kadar özel bir yere yapılmış ki ta zamanında insanlar için çok önemli. Çünkü çok derin bir yarığın üstünden geçiyor. Onu da görebilirsiniz gelmişken. Ana yola paralel bir iç yol var. İç bir köy yolu. Onun üzerinde çok uzak değil. Onu da öneririm Şeytan Köprüsü'nü. Peki Muradiye'den sonra şelalede de oturduk. Sabahleyin çıktık. Şunu kapatalım, kafamızı karıştırmasın. Peki şimdi nereye gidiyoruz? Doğu Beyazıt'a, ta İran sınırına, İshak Paşa Sarayı'na gidiyoruz. Toplam sabahtan Van'dan beri 179-180 kilometre yol yaptık. 2,5 saat oldu. Kahvaltı yapmıştık. Diyelim ki Van'dan saat 11'de ayrıldığımızı varsayalım. Şu an 2,5 saat etti. Saat 13. Muradiye Şelalesi'nde de mola vermiştik. 13, 14 oldu ve Doğu Beyazıt'ta İshak Paşa Sarayı'na geldik. Orada bir İshak Paşa Sarayı yine çok özel bir yer biliyorsunuz. Tarihi anlamda bir tepede orada. Hemen 5-600 metre yukarısında Ahmede Khani Türbesi var. O da çok tarihi meşhur bir aşk hikayesi var. Memuzin, onun yazarı olan bir Kürt edebiyatçısı, bir şair. Bir aynı zamanda Sufi diyebilir miyiz? Sufi galiba. Onun türbesini ziyaret edebilirsiniz. Aynı zamanda bir piknik alanı. Ve oradan diyelim ki burada da bir saat geçirdiniz. Saat 14'tü. Saat 15, 15:30 gibi artık Doğu Beyazıt'tan ayrılabiliriz. Nereye gidiyoruz? Sıcak bir yere gidiyoruz. Çok özel bir coğrafyaya gidiyoruz. Ağrı Dağı'nı en güzel gören şehre gidiyoruz. Nereye? Iğdır'a gidiyoruz. Bakalım buradan Iğdır kaç kilometreymiş? Evet, çok uzak değil. Iğdır yakın. Bir dağ geçitinden sonra Iğdır'a iniyoruz. Iğdır Doğu Anadolu'daki Akdeniz iklimi biliyorsunuz. Eğer isterseniz, yani İshak Paşa Sarayı'nda biraz geç kaldıysanız, akşam yaklaşıyorsa orada kampingler var. Orada kalabilirsiniz. Fakat kampinglerin <laughs> en büyük özelliği hemen yanlarında düğün salonları var akşam. Düğünden uyuyamazsınız gece 2'ye kadar. Düğün var mı abi bu akşam diye de sorun. Iğdır'da kayısı mevsimi ise Iğdır'a gidelim. Çok güzel meyveleri var Iğdır'ın. Şimdi nereye gidiyoruz? Iğdır'dan başlayacağız. Evet, meşhur 1000 yıllık bir şehir var. Harabe bir şehir, müthiş bir şehir. Ani harabelerine gidiyoruz. Iğdır'dan sabah uyandık, kahvaltımızı yaptık ve tam 130 kilometre uzaklıkta Kars'ın içinden de geçen Ani harabeleri dünya tarihi açısından da çok özel. Orada müthiş tarihi eserler var. Mimari açısından müthiş. Henüz restorasyona başlamamışlardı. Ben birkaç defa gittim. Bayıldım yani, böyle aşık oldum, hayran oldum. Tam bir vadinin, Irmak Vadisi'nin sınırı oluşturan Aras Nehri'nin, yanlış mı söylüyorum? Aras Nehri olması lazım.
Evet, düzeltiyorum, Arpaçay'mış. Türkiye-Ermenistan sınırı Arpaçay belirliyor. Arpaçay uçurumun kenarına gelip karşıda Ermenistan'daki insanların tarlalarda çalışmalarını, askerlerini görebilirsiniz. Çok ilginç bir yer orası. Ama işletme yoktu ben son gittiğimde. 3-5 yıl oldu belki de. Köyün içerisinde bir kahve, bakkal bir şey açıldı mı bilmiyorum. Kültür Bakanlığı görevlilerinin yönettiği bir şehirdi burası ama muhakkak görülmeye değer. Buradan nereye gidiyoruz? Kars merkeze geliyoruz. Döndük ve toplam 176 kilometre oldu. Kars merkezde ne var? Mesela orada benim ilgimi çeken bir Rus mahallesi var. Rus çarının yönettiği dönemde Kars'ı yapılmış Rus evleri var. Kars Kalesi var. Orada bir nargile içebilirsiniz. İçenler için söylüyorum. Kaz eti yiyebilirsiniz. Çok lezzetli. Turist dediğiniz kazık yer. Bu çok normal. İyi bilgi toplayarak deneyebilirsiniz. Kars'ta biz şu anda gün itibariyle Iğdır'da başlamıştık. Kilometre cinsinden çok fazla kilometre yapmadık ama Ani harabelerini biz 1,5 saatte ancak gezeriz. Iğdır'da kahvaltı yapmıştık ve geri döndük. Şu anda saat 12-13 oldu zaten. Öğle yemeğimizi Kars'ta yedik. Şimdi Kars'ta biliyorsunuz Kars kaşarı meşhur, gravyer peyniri meşhur. Orada Kars'ın Almanları var. Onlar getirmişler. Kars'ta Almanların ne işi var deseniz onu bir araştırın. Kars'ta Alman vatandaşların ne işi var? Kaşar peyniri alabilirsiniz. Kars'ta konaklayıp konaklanmayacağınıza, yarın nereye gideceğinize karar verebilirsiniz. 3 tane ihtimal var. 1. Yarın sabah Çıldır, Ardahan üzerinden Şavşat'tan sahile inebilirsiniz Hopa'ya ki çok güzel bir rotadır burası. Enfes bir rotadır. Doğanın içerisinde virajlar, tepeler, vadiler, baraj gölü kenarı olarak bakarsanız ve oradan döneceğiniz yere devam edebilirsiniz. 2. Posof çok yakın. Gürcistan sınır kapısı. Posof'tan Ahıska'ya geçip hemen yanındaki şehir Ahıska'dır. Gürcücesi Akhaltsikhe. Oraya geçip oradan dağlardan ofroçuysanız dağlardan Batum'a inebilirsiniz veya Tiflis üzerinden Batum'a inebilirsiniz. İşin içine Gürcistan'ı katabilirsiniz. Biliyorsunuz kimlikle geçilebiliyor Gürcistan'a. Veya üçüncü şık olarak Kars'tan Erzurum'a dönebilirsiniz. Erzurum artık bir otoban başlıyor ve oradan şehrinize ve evinize dönebilirsiniz. Erzurum başlı başına gezilmesi gereken bir yer. Evet, bir haftamız bitti. Bir hafta içerisinde Doğu Anadolu'nun az bilinen yerlerine, çok bilinen yerlerini birleştirecek bir rota yaptık. Tekrar ediyorum, bu rota ortalama bir motosikletin, bir Tracer'ın 7'nin, bir NC750'nin, bir Tiger 660'ın rahatlıkla gidebileceği bir yol. İnsanlarla çok sohbet edin, çok sorun, çok öğrenin, kafa şişirmeyin. Memleketimizin tadını çıkaralım. Gerçekten enfes bir ülkemiz var coğrafi olarak. Enfes rotalara sahip. Çok şanslıyız. Yabancılar bizim derelerimizde, tepelerimizde, yaylalarımızda geziyor. Biz de gezelim. Bol motorlu hayatlar, harika anılara dönsün tekeriniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Başka bir rota videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz emeğimiz için like'ınızı ve aboneliğinizi rica ederiz. Hoşça kalın.